Hastalandığımızda ve karnımız acıkmaya başladığında aklımıza hemen çorbalar gelir, öyle değil mi? Hatta annelerimiz hemen e, sana bir çorba yapayım hemen iyileşirsin, yarına bir şeyin kalmaz der böyle e, çorba hazırlamaya başlar. E, bu çok eski bir inanış, hatta çok eski bir gelenek de diyebiliriz artık ve bizim kültürümüzde de oldukça büyük bir yer edinmektedir. E, biri hastalandığında çorbanın hastalığa karşı iyileştirici bir etkisi olduğuna inanılır ve e, hemen alışkanlık olarak çorba içilmeye başlar, çorba yapılır. E, bu hastanın da işine gelmektedir çünkü boğazımızda bir ağrı varsa e, örneğin yemek yerken zorlanırız, ağrıya sebebiyet verir. Ancak çorba hem böyle ılık ya da sıcak bir şekilde hem iyi gelecektir, içimizi ısıtacaktır hem de çok fazla ağrıya sebep olmayacaktır çorbayı içerken. E, aynı zamanda işte bir burun tıkanıklığı tarzı bir problem varsa bu iştahımızı kapatacaktır. Yiyeceklerin kokusunu alamayacağımız için e, yemek daha bir zorlaşacaktır ve böyle durumlarda çorba gerçekten bir kurtarıcı haline e, gelebilmektedir. Hemen kolay bir şekilde alıp içebiliyoruz çünkü. Peki hastalandık, hangi çorbayı tercih etmeliyiz? Öncelikle hastalandığımızda vücudumuza yardımcı olmamız gerekiyor, onu desteklememiz gerekiyor. Bunu da vücudumuzun ihtiyacı olan suyu ve besini ona sağlayarak yapabiliriz. E bizim bildiğiniz üzere hem protein, karbonhidrat, yağ gibi makro besinlere hem de vitamin, mineral gibi mikro besinlere ihtiyacımız var. Ve çorba seçimimizi yaparken de bu besin değerlerine dikkat etmemizde tabii ki yarar var. O yüzden bizi hem besleyecek hem de vitamin ve mineral açısından destekleyecek çorbalar en mantıklı seçimlerden olacaktır. İşte tam da bu sebeple çorbalarımız öncelikle birazcık kıvamlı olmalı, birazcık yoğun olmalı. Yani çok fazla sulu ve e, içeriği az olan çorbalar çok fazla besleyici olmayacaktır. Ki hastalık döneminde genelde eğer başka bir şey de yiyemiyorsak veya rahatsız oluyorsak, yemekte zorlanıyorsak ve yalnızca çorbalara bel bağlıyorsak bu gerçekten önemli olacaktır. Çorbamız ne kadar yoğun olursa besin değeri o kadar yükselecektir. Vücudumuzu o kadar iyi besleyecektir ve bu hastalıktan kurtulmamızda veya halsiz düşmemizi önlememizde bize o kadar yardımcı olacaktır. O yüzden çorbamızın öncelikle kıvamının birazcık yoğun olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra dediğimiz gibi vücudumuzun protein, karbonhidrat, yağlara ve vitamin minerallere ihtiyacı var. Bu yüzden yalnızca böyle unlu veya şehriyeli çorbalara çok fazla bel bağlamamamız gerekiyor. Bunlardan ziyade çünkü bu tip çorbalar bize yalnızca karbonhidrat açısından destek sağlayacaktır ve diğer ihtiyaçlarımızı karşılamayacaktır. O yüzden burada daha, daha çok böyle protein değeri yüksek ve e, sağlıklı yağlar açısından da zengin, aynı zamanda vitamin mineral içeren çorbalara e, yönelmemiz gerekiyor. Burada çok kolay ve, e, ve güzel, lezzetli bir çıkış yolumuz var aslında. Bakliyatlardan yararlanabiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere mercimek, nohut, fasulye gibi bakliyatlar hem protein açısından zengindir, hem içerdiği karbonhidratlar kompleks karbonhidratlardır. Vücudunuzu uzun süre boyunca destekleyecek karbonhidratlardır. Yani kaliteli karbonhidratlar. Aynı zamanda bunlarla hazırlayacağımız çorbalar vitamin ve mineral açısından da zengin olacaktır ki bunların hepsi bizim istediğimiz şeyler gerçekten. O yüzden bir mercimek çorbası olabilir veya buğdaylı nohut çorbası olabilir. Hatta bu çorbaların içine yine karbonhidrat değerini birazcık arttırmak için erişte de ekleyebilirsiniz. O da mantıklı bir tercih olacaktır. Aynı şekilde besin değeri çok fazla olmasa da e, sebze çorbası da tüketebilirsiniz hastayken. Bu da vitamin ve mineral açısından size yine destek sağlayacaktır. Ancak yalnızca sebze çorbasına bağlanmanızı tavsiye etmem. Eğer sadece çorba içebiliyorsanız, başka bir şey yiyemiyorsanız yine bakliyat içeren e, güzel yüksek kalorili bir çorba içtikten sonra e, başka bir öğünde de sebze çorbası içerek e, bu ikisini böyle birleştirebilirsiniz. Aynı zamanda bu çorbalarınızın yine hem kalori değerini arttırmak için hem de e, protein ve karbonhidratı bakliyatlardan bir şekilde karşıladık. Ancak yağ ihtiyacımızı tam karşılayamadık. O yüzden e, kaliteli sağlıklı yağ olarak zeytinyağı çorbalarınızı ekleyebilirsiniz içmeden önce. Bu da yine çok mantıklı bir hareket olacaktır. Özellikle hastayken e, hem yağ ihtiyacınızı karşılamak için hem de dediğim gibi kalori miktarını arttıracaktır çorbanın ve hastalıktan kurtulmamızda bize yardımcı olacaktır. Yine bir diğer alternatif yoğurtlu mantar çorbası olabilir arkadaşlar. Hem protein hem karbonhidrat açısından zengin bir çorbadır bu da. Bu da güzel olacaktır. Ee, aynı zamanda e, yağ miktarını nasıl arttıracağımızı söyledik. Protein miktarı için de şöyle bir şey yapabiliriz. Çorbanın yanında servis olarak e, birazcık yoğurt tüketebilirsiniz. Bu da yine protein alımınızı arttıracaktır. Kolay bir taktik olacaktır. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu hastayken izleyen arkadaşlar varsa aranızda buradan geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Umarım en kısa zamanda siz de sağlığınıza kavuşursunuz. Video birazcık karışmış olabilir. O yüzden bu önerdiğim çorbaların isimlerini hem videonun yan tarafına hem de açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan listeye de bir göz atabilirsiniz böyle canınız e, hastayken çorba istediğinde. Videoyu beğenirseniz beni de mutlu edersiniz. Aynı zamanda şuradaki yazıya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.